izliyor. Ama her şeyin temelinde İslam'a bakış açısı yatıyor. Yazıcıoğlu, Türkeş'ten çok farklı olarak Türklüğü arka plana itiyor. İslam'ı öne çıkartıyor. Misak-ı milli içerisinde, bugün hapsedip e, bizi o dar elbisenin içine sokmak isteyen anlayış bugünkü Türkiye ve dünya konjüktürü içerisinde e, dünyadaki gelişmeler içerisinde milletimizin ihtiyaçlarına cevap verememektedir. Şu anda e, Türk aleminde meydana gelmiş olan gelişmeler bir Osmanlı e, anlayışını mecbur hale getiriyor. Ülkücünün dedik çerçevesi Türkiye'nin sınırlarıyla sınırlıdır. İslam birliğini yaymak, İslamiyeti yaymak, İslam birliğini kurmak diye bir hedefimiz yoktur bizim. Ama efendim siz İslam birliğine karşı mısınız? Karşı değiliz. İslamiyetin yayılmasına karşı mısınız? Hayır karşı değiliz. Ama bu bizim hedefimizin sınırı içinde değildir. Müslüman ülkelerin kararlarından bu kuyruklar taşıdıkları gelen İdarelerin muayyedalem olsun. Dün de benim idaremi koydum. bugün de benim idaremi o. Dünün bedeli kullanmadığımız yasal başlamış yok. Ama yanlışlıklar varsa açmayasınız. Açmamışsa, tıkamışsa, yalnız tıkamıp burasınız ve yolunuz var? İslam gibi bir